Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik dersi, konumuz geometrik örüntüler. Şimdi biz geometrik şekilleri, cisimleri öğrenmiştik. Bir de bu geometrik şekillerin örüntüleri var. Bakalım örüntü ne demekmiş, bizim nasıl işimize yarayacak ve nasıl sorular yapacağız birlikte görelim. Öncelikle örüntü nedir? Cisimlerin, şekillerin, harflerin ve sayıların bir kurala göre düzenli bir şekilde sıralanmasıyla oluşan dizilere, dizile ne demek? Bu şekilde şekillerin dizilmesi, cisimlerin dizilmesi, dizilere örüntü denir. Örneğin nasıl bir dizimiz var, nasıl bir örüntümüz var? Bir üçgen, bir kare, bir üçgen, bir kare, bir üçgen, bir kare. Her örüntünün bir kuralı vardır. Bunun kuralı da ne? Bir üçgen, bir kareden oluşması. Bu örüntümüzün kuralı bir üçgen, bir kare, bir üçgen, bir kare. Tamam? Her örüntünün bir kuralı vardır. Mesela bakalım başka örüntülere. Örnek nasıl bir örüntü vermiş bize? Çember, üçgen, kare. Bakın bu sefer 3 tane şekilden oluşmuş. Çember, üçgen, kare. Çember, üçgen, kare. Devamını nasıl getirmem gerekiyor? Tekrar başa döneceğim. Çember, üçgen, kare. Çember, üçgen, kare. Devamının da bu şekilde gelmesi gerekiyor. Örüntüler bir veya yani ikiden daha fazla şekilden oluşabilir. Bakın bu 3 tane şekilden oluşmuş. Çember, üçgen, kare. Mesela ben bunun yanına çember, üçgen, kare, dikdörtgen yapabilirdim. Hiç fark etmez. Örüntümüzün kuralı, bu örüntümüzün kuralı neymiş? Bir çember, bir üçgen, bir kare. Bir çember, bir üçgen, bir kare. Bir çember, bir üçgen, bir kare. Her örüntünün kuralı vardı. Bu da bizim kuralımız. Bir üçgen, pardon, bir çember, bir üçgen, bir kare. Şimdi gelelim diğer bir örneğimize. Bir de bize böyle bir daire vermiş. İçi dolu çünkü bunun. Ve dörde bölmüş. Bir şeyin dörde bölünmüş halinin teki neydi? Bunların her biri neydi? Yarım mıydı? Başka bir şey miydi? Her biri çeyrek. Yani her birinde bir çeyreği boyamış. Bunun kuralı da bu. Bunda bir çeyrek boyamış, bunda bir çeyrek boyamış, bunda bir çeyrek boyamış, bunda bir çeyrek boyamış. Ama çeyreklerimi boyadığı sıra önemli benim için. Birinci çeyreğim, ikinci çeyreğim, üçüncü çeyreğim, dördüncü çeyreğim. Bakın 1, 2, 3, 4 diye bakarsak birinci çeyreğim boyamış, ikinci çeyreğim boyamış, üçüncü çeyreğim boyamış, dördüncü çeyreğim boyamış. Bu örüntünün kuralı da neymiş? Birinci çeyreğim, ikinci çeyreğim, üçüncü çeyreğim, dördüncü çeyreğim. Peki devam ettirmem gerekirse Nasıl devam ettirmem gerekir benim bu örüntüyü? Şimdi dördünü de boyamışım, bitmiş. Neye döneceğim artık? Tekrar başa döneceğim. Bakın yapalım. Tekrar başa dönmem gerek. Çizdim bir tane daha. Şimdi birinciyi boyadım, ikinciyi boyadım, üçüncüyü boyadım, dördüncüyü boyadım. Burada artık neye dönmem gerek? Tekrar birinciye dönmem gerek. Tekrar birinciyi boyamam gerek. Devam ettirdiğimde yana geçeceğim. İkinciyi boyayacağım. Üçüncüyü boyayacağım. Dördüncüyü boyayarak gideceğim. Diğer bir örneğimiz de harflerden oluşuyor. Bu da nasıl bir kuralla oluşmuş? A, B, C, A, B, C, A, B, C. Bu kuralımla gitmiş. A, B, C. Tekrar başa döndüğümde ne yapmam gerekir? A, B, C, A, B, C. Bu şekilde gidecek. Bunun kuralı da bu. Diğer bir örüntümüzün kuralı da bir dikdörtgen, bir üçgen, bir dikdörtgen, bir üçgen, bir dikdörtgen, bir üçgen. Tekrar ne yapmam gerekiyor devam ederken? Yine bir dikdörtgen, bir üçgen. Bir dikdörtgen, bir üçgen, bir dikdörtgen, bir üçgen şeklinde gideceğim. Kuralım bu. Şimdi geldik birkaç tane soru çözmeye. Örüntülerin devamını getiriniz diye bize sorular sormuş. 3 tane örüntüm var ve bazıları renkli. Örüntüler renkli de olabilir, renksiz de olabilir. Biz renkli de yaptık, renksiz de yapacağız şimdi. Örüntülerin devamını getiriniz. Şimdi ne yapmış? Bir üçgen, bir kare, bir üçgen. Devamında ne gelmesi gerekiyor? Bir üçgen, bir kare, bir üçgen. Tekrar bir kare gelmesi gerekiyor. Ondan sonra tekrar bir üçgen gelmesi gerekiyor. Tekrar bir kare gelmesi gerekiyor. Örüntüm bu şekilde gidecek. Şimdi ikinci örüntümde nasıl? Bu sefer boyalı. Bir daire, bir üçgen, bir daire, bir üçgen, bir daire. Ve bunların neleri var? Renkleri var. Bir daire, bir üçgen, bir daire, bir üçgen. Mavi bir daire. Kuralım neymiş? Mavi bir daire, turuncu bir üçgen. Mavi bir daire, turuncu bir üçgen. Mavi bir daire. Sırada ne var? Turuncu bir üçgen. Hemen turuncuya boyayalım. Sırada ne var? Turuncu bir üçgenimden sonra mavi bir daire. Şu an çember ama içi dolu boyayacağımız için bir daire olacak. Hemen içini boyayalım.
İçini boyadığımda ne olmuş oldu? Bir daire olmuş oldu. Demek ki içi dolu. Evet. Aynı kuralımı devam ettirdim şunlarla. Bir daire ama nasıl bir daire? Renkli bir daire. Mavi. Bir mavi daire, bir turuncu üçgen. Bir mavi daire, bir turuncu üçgen. Bir mavi daire, bir turuncu üçgen. Bir mavi daire. Sonrasına artık siz kendiniz yazıp yapın devamını. Çizip yapabilirsiniz. Evet, geldim diğer bir örüntüme. Şimdi örüntümde kareler var. Karelerim ortadan ikiye bölünmüş. Yani yarım yarım olmuş. Ve bu yarımlarımın nasıl yapmış? Bir yeşil sol tarafta, bir sarı sağ tarafta. Bir yeşil sol tarafta, bir sarı bakalım nerede olacak? Hemen örüntümüzü yapalım. Ortadan ikiye bölüyorum. Hatta bir tane daha çizeyim. Ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi renklerine göre yapacağım. Neydi? Bir yeşil solda, bir sarı sağda. Bir yeşil solda, bir sarı ne tarafta? Sağda. Sağdaki yarımımı boyuyorum. Evet. Sırada ne var? Aynı şekilde tekrar edelim. Bir yeşil solda, bir sarı sağda. Bir yeşil solda, bir sarı sağda, bir yeşil solda var. Bu taraftakini boyayacağım. Ve yeşile boyayacağım. Evet, bu kadar. Sorularımız bu kadar. Şunu unutmayın. Her bir örüntünün kuralları vardır. Örüntülerimizi kurallarımıza göre yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili sorular da çözeceğiz. Size ödevler de vereceğim. Şimdilik dersimiz bu kadar. Canlı yayında bu konuyla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bu arada bundan şu an bir ödev vermeyeceğim. Çünkü beraber yapalım istiyorum. Canlı yayının sonrasında size bir ödev vereceğim. Onu kendiniz yapacaksınız. Diğer başka bir etkinliği de biz beraber yapacağız sizlerle. Hepinizi öpüyorum. Yayında görüşmek üzere.